İzmir Büyükşehir Belediyesi Aralık ayı olan meclis toplantısı birinci oturumunda gündeme getirilen Urla'da kurulması planlanan akaryakıt istasyonu ve buna ilişkin Arif Akdemir'in İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'e yazdığı iddia edilen mektup kamuoyunda büyük tartışmalara neden olmuştu. Akdemir mektubunda ayrıca C H P İlçe Başkanı Özbadur'la ilgili önemli bir iddia da ortaya atarak "Benim tarlam öyle rant barındıran bir yerde değil, ancak burasını ısrarla benden düşük bedelle satın almaya çalışan kişiler var. Bu kişilerden bir tanesi maalesef Çevre ve Sağlık Komisyonu üyesidir. Bu kişinin ortağı olan partinizin Urla İlçe Başkanı on on beş gün önce konunun yeniden komisyonlara havale edilmesi üzerine benim Urla'da tanıdığım kişiler vasıtasıyla yardım karşılığı benden iki yüz elli bin lira talep etmiştir ifadelerini kullandı. Ortaya atılan rüşvet iddialarına AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve İzmir Milletvekili Hamza Dağ'dan eleştiri geldi. Dağ, C H P'li belediyeleri sert bir dille eleştirdi ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde gündem yine hizmet ve icraat değil, rüşvet ve yolsuzluk. Ne yazık ki bu münferit bir olay değildir. İzmir'de C H P'li belediyelerde rüşvet her işte bir prosedür haline gelmiştir dedi.